Günaydın.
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 Kusura bakma Haydar. Seni de sabahtan beri yalnız bıraktım.
Bu ara size her şey serbest hocam. Babaların kusuru olmaz.
Hadi darısı başına.
İnşallah hocam, kısmet.
Sabahtan beri Nişantaşı'nda dolaşıyorum. Fakat muayenehane için bir yer beğendim Haydar. Püf, muhteşem.
Muayenehane mi? E ocağı bırakıyor musunuz hocam?
Vallahi niyetim ikisini bir yürütmek. Hani gündüz sağlık ocağı, öğleden sonra muayenehane. E şimdi para kazanmak lazım oğlum, çocuk da geliyor. Bir de inceden bir isim yapalım ki bizimki büyüyünce babasına burun kıvırmasın.
E o zaman şimdiden hayırlı olsun hocam. Ne zaman tutuyorsunuz? Bu taşıma, boya, badana işleri olursa biz de el atarız yani.
Vallahi Haydar'ım, onlardan daha mühim bir sorunumuz var. Para.
Hı.
Mekanın kirasını bir duysan.
Zengin muhit tabii.
E tabii. Oğlum şimdi gariban adam muayenehaneye gelmez. Mecburen zengin muhitinde açacağız ki para kazanalım.
Vay, Turgut gelmiş.
Vay! Gel Turgut'um gel.
Rahatsız etmiyorum enişte.
Yok canım.
Nasılsın Haydar abi?
Sağ olasın kardeş. Sen iyisin.
İyidir iyi. Şimdi eniştesiyle karşılıklı bir bira içti mi daha iyi olur.
Ben işinizden alıkoymayayım sizi.
Yok yok, bugün kalabalık yok zaten. E biriniz baba biriniz dayı oluyor ya. Islatmadan olmaz değil.
<laughs>
Sağ olasın Haydar'ım. Görüşürüz. Kolay gelsin sana.
Eyvallah hocam.
Fidan ablaya selamlar.
Söylerim kardeşim.
Yeğenime.
Yeni işine.
Hele sen bir görüş de enişte. Benimkini öyle kutlarız.
Oğlum o iş oldu bilsen. Canını da sıkma artık.
Bana her zaman gerçek bir abi gibi oldunuz. Size nasıl teşekkür etsem bilemiyorum.
Aslında bir yolu var.
Nedir?
Eniştelik vasfı dolayısıyla İsmail Bey'le aynı kefedeyiz malum. Ve bu kadarcık ortak nokta bile rahatsız edici.
Şüphesiz terazimdeki ağırlığın tümü size aittir.
Sağ ol. İşte bu yüzden bundan sonra bana abi demeni istiyorum.
Memnuniyetle. İçmiyor muyuz abi?
Oo, hızlı çıktın sen.
Bakanlıktan 2 gün sonraya randevu verdiler hocam. Biraz hızlı oldu ama.
Mühim değil, mühim değil. Hızlı hazırlık yaparız. Randevu verdilerse bu fırsatı kaçırmayalım. Dersleri Türkan girer.
Sağlık Bakanlığı'na mı gideceksiniz?
Evet.
Bizim proje için mi?
Senin proje için. İkna edebilirsek şu İngiltere'de üretilen ilaç için de bütçe çıkarmaya çalışacağız.
Aa, evet hatırladım. Bu benim projem. Beraber gideceğiz zannediyordum. Beraber gideriz demiştiniz. Hatta Fidan'ı da emsal olarak götürecektik. Yani daha önceden böyle konuşmuştunuz.
Evet de o hamileliğinden önceydi. Eğer proje tasdik edilirse uzun bir tatbikat süresi gerekecek.
Hocam ben hasta değilim. Sadece hamileyim. Üstelik bebeğim bir aylık.
Hah, bu da demektir ki 6 ay sonra karnın balon gibi olacak. Hareketlerin kısıtlanacak. Dinlenmek zorunda kalacaksın. Bu durumda projeyi Selçuk'la birlikte yürütürüz artık. Selçuk, biz seninle bu akşam şu lepra koğuşundaki hastaların hikayelerini kayıt altına alalım. Eğer bir rapor...
Benim kendi çapımda küçük bir çalışmam var. Zaten çoğunu tanıyorum.
Bak Güngör ilk 3 ay çok kritik dedi. Evine git dinlen kız çocuğu.
Eminim hastalar hikayelerini bana anlatmayı tercih edeceklerdir.
Seni elediğimize göre mesele yok.
Size iyi çalışmalar.
Hocam çok kızdı.
<laughs> Hormonlardandır. <laughs> Vay. Vay vay.
Eve döndük ama içim hiç rahat değil Sema. Annem Turan ablama bu kadar düşkün olmasa çoktan başka eve çıkmıştık. Her akşam babamın sandalyesinde oturan o herifi görmeye artık dayanamıyorum.
Fazla abartmıyor musun Turgut? İsmail Bey'e hiçbir şans vermedin ki. İstese Boğaz'da bir yalıya çıkar karısıyla ama sizin için adada yaşamaya razı.
Sen Turan'la falan mı konuşuyorsun?
Ne alaka? Turhan'la karşılaşınca birbirimize bir selam veriyoruz artık o kadar. Bak Turgut, şu öfkeni bir kenara bırak da bir an önce ne yapacağımıza karar verelim. Babam sıkıştırıp duruyor. İstemeye gelecekler, atlatıyorum.
Tamam, tamam. Eniştemle konuştum bugün.
Ha baştan söylesene. Kavgayı bırakıp kabul ettin mi teklifini?
Kimin?
Eniştenin. İsmail Bey'in.
Oo, sen hala orada mısın Sema?
Oradayım Turgut. Eğer teklifini kabul edersen, yani adam gibi bir maaşın, bir kartvizitin olursa... Hala anlamadın değil mi?
Anlamadım Sema. Heceleyerek anlatsana.
Boş ver Turgut. Kimsenin çözemediği matematik problemlerini başarıyla çözüyorsun da hayatın basit denklemlerine gelince tökezliyorsun.
Saylanların değil, kan Türklerin gelini olmak istiyorsun. Çözmüş müyüm problemi?
Ben istemiyorum. Babam.
Boş ver Sema. Nefesini boşuna tüketme.